Geçen bana bir mail geldi. Mailde şu yazıyor abi. Düşün bilgisayar başında kimler var. Mail geldi, açtım, şey yazıyor. Abi sana nasıl ulaşabilirim? <laughs> Yazdım dumanla. Ya atmışsın artık. İnsan düşünüyor ki toynağınla nasıl yazdı acaba bunu? Sana nasıl ulaşabilirim? Yani derime mi nüfuz edeceksin lan? Yazmışsın işte da. Ama tabii güzel yanları da yok değil. Yani dedim ya, mesela sosyal bir dünya var. Sen şimdi biliyorsun Twitter'dasın, oradasın. Bu eskiden sahnede anlattığın şeyler seyircinin aranda kalıyordu bir müddet bari. Bu şimdi öyle değil. Herkes online. Her anını söylüyor adam. İşte burada da şimdi atan yok mu? I am at team. Şuradayım. Çıktı, az evvel çıktı. Hiç komik değil falan. Allah'ım bir bilgi paylaşma hastalığı. Evdeyim, oturuyorum Twitter. Evdeyim şu an. Uyuyorum. Kimse demiyor ki ben kimim demiyor yani. Ben uyuyorum, varsın dünya dönsün. İşteyim, sıkılıyorum, evdeyim, oturuyorum. I am at work, boring, sıkılıyorum. E al kıdem tazminatını, siktir git, ne sıkılıyorsun? Ama bir şahsiyet kazandırıyor. Dedim ya, bilgisayar internetten sonra bilgisayar oldu. İnsana bir şahsiyet kazandırıyor. Doğru. Adamın adı Muhittin Topalak, nickname'i Excalibur. Şimdi hangisi daha kulağa hoş geliyor? Nabukadnezar. Ya çocuğun adı Rebellion, evden çıkmamış herif. Annesi kekini çayını getiriyor, bilgisayar başında Rebellion, isyankar 47. İsyanın kime? Keke. Ne biçim kek bu? Bunlar arasında bir de böyle ne fikirler ne fikirler. Sevmek, sevmekse eğer, sevmek, sevmemektir. Ne dedin lan sen? Ben demiyorum abi, Twitter söylettiriyor. Ben Facebook'ta çok böyle bilmiyorum ama yani şimdi sizin tabii arkadaşlarınız var. Arkadaşlarınla buluşmak, konuşmak güzel şeyler bunlar. Demode bir şey söyleyecek halim yok. Eskiden güllü mektuplar, insanlık vardı. Şimdi yerini kuru kuru SMS'ler, tweetler aldı. Öyle diyecek halim yok. Ama arkadaşlarınla konuşuyoruz. Bana diyor ki sen niye yazmıyorsun? Ya benim 2 milyon arkadaşım olabilir mi? Ne konuşacağım ben? Yani toplaşıp sinemaya gidebilir miyim? Yürüyün. Fitaşası. Yani herkese benden kola desen sıçtın. Anladın mı? Yani böyle saçma. Senin arkadaşın var, konuşuyorsun. Paylaşıyorsun ama paranoyan da yükseliyor haliyle. Facebook'a fotoğraflarını koyuyorsun iş arkadaşlarınla tatilde. Kumburgaz'da bikininin altı çıkmış. Kazlıçeşme sahilinde mangal yaparken fotoğrafını koyuyorsun. Yılbaşı kutlaması kafanda kuka, çok güzel. Sonra da diyorsun ki CIA bu hesaplara bakıyormuş. CIA. Herkes de hedefi çok yüksek tutuyor, anladın mı? CIA peşimde. Excalibur 17 seni arıyor. Ha. Ulan senin CIA o boklu hesabını ne yapsın? Yani ya Pentagon'da sen konuşuluyorsun, emin ol. Jack, did you see that? Yeah, right. Muhittin Topalak from Kazlıçeşme. In relationship with Kezban. Kill him.
Ne oldu? Mangal yarım mı kaldı? Ne oldu? İnsana kendini önemli hissettiriyor. Belki de o huyu da var yani bu aletlerin güzel. Ama kim kullanıyor? Ayrıntı bu. Bakın telefon artık telefon değil. İçindeki teknolojileri aklın ermez. Yani kullanma kılavuzu bizim milletin huyu yoktur kullanma kılavuzu okumak biliyorsun. Yani kullanma kılavuzu ver lan nedir yani? Sorun olursa açıp kaparım. Artık Japonlar Türkçe kılavuz yazdırmıyorlar. Yani var ya İngilizce, Almanca, İtalyanca, Türkçesi yalnızca şu. Bir aç, kapa. Yani bir toplar kendini diye, evet. Kimse kullanma kılavuzu okumuyor. O elinizdeki aygıtlar. Hani şu anda yaşadığını falan oradan kontrol ediyorsun ya. Şimdi millet 20 dakikadır telefonuna değemediği için delirmiş durumda. Bazısı öyle çünkü. Oh burada. Oh.